Bunun ne kılıkla? Ya sen ne hassasiyetsin şerefsizsin Alişen.
Ne yaptım ya?
Bu ne kılık oğlum?
Allah Allah. Sen demedin mi bana geçen gün? Sen dedin. Senin gibi oğlum olacağına kızım olsun dedin.
Bak senin de kafanı kıracağım Zeynep, söyleyeyim sana. Ha? Sen mi yaptın bunu böyle?
Sen demedin mi geçen gün? Senin gibi oğlum olacağına böyle kızım olsaydı keşke diye. Al sana kız.
Düzgün konuş lan gerizekalı. Alo.
Vay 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 vay. Beyimiz de gelmiş, hoş gelmiş. Yürüyen cinsellik. Hoş geldin.
Ya gerizekalı mısın Alişen sen ya? Ya bazen şaşırtıyorsun beni ha. Gerizekalı. Köpek. Ne biçim konuşma öyle o?
Yemin ederim var ya sen ne iş... Ya var ya nasıl acıdı ha. Daha var ya hiç konuşma.
Ya babacım tamam da yani hayret bir şeysin bazen gerçekten beni şey yap.
Yo yo tamam.
Otur şuraya otur. Otur. Ya ben dün ne konuştuk Alişen? Babacım ne konuştuk? Ha? Dün burada iki saat ne dil döktük? Ya gülüyorsun bir de ne dil döktük babacım?
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek. İşlenmiş gibisin.
Anasını s**eyim çocuğu ya. Senin o...
Alo. Evet evet. Ben uzaktan eğitimle doktor oldum da. Bizim bir tane evde peder var. Bu sürekli cazlayıp cuzlayıp duruyor. Bunun göte pamuğu nasıl tıkayabiliriz acaba?
Gel gel gel. Şerefsiz pezevenge bak ya.
Kirko kardeş. Hep bazılarımızda ne deriz biliriz. Ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarışmayı düzenledim. Ama bugün kazanana yüz değil yüz elli T L ödül var.
O benim.
İnşallah annem kazanır, ellisini geri alırım. Anne al. Bu senin iğnen, bu senin iğnen.
Balonları patlatacağız sadece.
Balonları patlatıyorsunuz. Kim daha çok seri şekilde bak sektirmeden kim daha çok patlatırsa o kazanıyor. Tamam mı? Kabul müyüz? Kabul müyüz? Yatın abi yere.
Ya bir şeyle mi patlatacağız?
Tek tek dokunuş, tek dokunuş. Tek dokunuş. Yat abi. İlk annemden başlıyorum o zaman. Böyle gidelim. Bak tek dokunuşta. Bir, iki, üç. Dokunamadı bile.
Niye annenden öyle başlıyorsun gerizekalı?
Üçte iki. Üçte iki. Üçte iki.
Ya niye ya niye? Şerefsiz gerizekalı niye? Öf!
Kapı açılmıyor.
Zeynep kapıyı kapat. Gel lan buraya gerizekalı Alişen! Parayı ver kız. Parayı ver çabuk. Parayı ver Zeynep. Vallahi sabunlu su bu buraya gözlerim yandı gerizekalı. Ya niye gülüyorsun?